Erkek dediğin cesur olacak, cesur. Seni seviyorum derken korkmayacak. Başka şeylerin arkasına gizlenmeyecek. Seviyorum deyip bir sonraki perdede kaçmayacak. Özlüyorum diyorsa gelecek. Kaybetmek istemiyorum diyorsa kaybetmeyecek. Erkek dediğin aşkına sahip çıkacak. Korkak olmaz erkek dediğin. Erkek dediğin yakışıklı olacak. Bakımlı olacak. Ama erkeklik bundan daha öte bir şey. Erkek dediğin zeki olacak, zeki. Kadınının küçük yalanlara, bahanelere inanmayacağını, kendisini tanıdığını bilecek. Kadınının zekasını küçümsemeyecek kadar zeki olacak. Erkek dediğin değerlerini bir anlık hevesler uğruna satmayacak.